Beat'i, hangi beat'i istiyorsun?
Akapel.
Akapella. Kes müziği. Kes DJ müziği. Hadi. Hadi göm beni hadi. Hadi. Bir dakika bir dakika. Belki adam elime verecek, ne bağırıyorsunuz? Hadi.
Şerefsizliğe gerek yok zaten. Burada şerefsiz çok. Belki de göre getirene bir job. Yaptığın rap zaten bok. Arkandaki tayfanın karnı tok. Yemiş yiyebileceği kadar. Z-ada bir kumandan, Sansar'ın beyni taşaklarım kadar. Ayar ederim adam ulan bir hoş geldin bile etmedin. Bak bu yürek baretta. Ondan sonra götüne koymadın demedin.
Bu kadar mı? Kısasa kısas lan kancık, burası İstanbul, kimse götünü kollayamaz. Anladın mı? Sansar arkadan dallayamaz dersen çok yanılmış olursun. Senin gibi iptal kudursun, Frankfurt'tan deplasmandasın. Kadıköy siker atar kancık, sendeki amcık. Kusura bakma kız arkadaşına ben diss atmadım. Bana gider yapmayacaktın. Ama İstanbul bağırır. Psikopat, hadi bu iti kopart.
Hükümetini koparmaya geldim lan Kadıköy itleri, Karaköy eviniz olsun. 69 lira veren götünüze koysun. Dikkat et, ecelin başka biri olsun.
Yine çok... Aa. Tekleme, sakin ol, ellerin titriyor. Anladın mı? Sana mikrofon lazım değil, yo-yo. Lazım eline veririm partilerde rap mi yapacaksın? Evde yazdığın kelimeleri freestyle'da sallayacaksın. Hadi.
Biraz tempo verin bari.
Hadi ben veriyorum tempo.
Frankfurt Republic emretti, kes sesini manyak bu hükümetti söz verdi. Sikecek seni eski Türk filmlerinden arta kalan sevgiler. Saygımız falan yok kimse, Frankfurt rapte bineşler. Ne işler çevirir rapin zengin piçleri, işleri güçleri yok sanki. Para için sikerler rapi.
Diyorlar ki Sansar baba parası yiyor. Ulan babam 2 senedir Bakırköy'de yatıyor. Anladın mı lan, kaç paralık adamsın? Bana mı gider yapacaksın? Ulan ben albüm paralarımla açlığımı çıkarttım. Sen E5'te göz sattın. O yüzden geldim buraya ticaret için. Anladın mı? Manifestonu sikerim. Susun bir dakika, bu itte daha işim bitmedi. Sansar sikmedi diye ağlama kancık. Senin gider yaptığın adamlar değil, ben varım karşında. Sansar salma maaşında. Yapma lan.
Anır sokakta lan köpek, demenyak el versin de öpek. Batmaz sandala komple teori, gri ve merdiven ipneleri. Söz meclisten içeri bak, çıkmıyor homoların sesleri. Kızlar mı sikiyor tayfanızı? Disinizde de dediğiniz gibi. Ha?
Rahat ol. Dedi ya. Ne olacak lan? Parti çıkışı da var buradan sonra. Çok konuşma, dallama. İstanbul, Kadıköy bize aittir. Senin yapacağın rap namüsaittir.
Gider yapmadım. Delikanlıysan gider yapmadım. Misafirperver.
Delikanlıyım, rahat ol. Rap yap, rap yap.
Okey, bitti.